Başkan Obama kameraların karşısına geçti. Tabii herkes terör saldırısı derken o terör kelimesini kullanmadı. Aksine olayın faili belirlenene kadar kimse kimseyi peşinen sorumlu tutmasın dedi. Amerika Birleşik Devletleri Boston'da neler yaşandığını çözmeye çalışıyor. Evet, bir saldırı var, bir terör saldırısı öyle gözüküyor. Peki ama o saldırının faili kim? İçeriden mi fail yoksa dışarıda mı? Boston'da yaşananlar ikinci bir 11 Eylül olabilir mi? Benzer bir etkiyi yaratır mı? İşte tüm bu soruların yanıtını iki değerli konukla konuşacağız. USAK Amerika Araştırmaları Merkezi Koordinatörü Mehmet Yeğin ve Sabancı Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Ersin Kalaycıoğlu canlı yayın konuğumuz olacak. Yakın Plan başlıyor. Yakın planda Boston'da yaşananları konuşuyoruz. İki değerli konuğumuz var demiştik. Ankara'ya döneceğiz öncelikle. USAK Amerika Araştırmaları Merkezi Koordinatörü Mehmet Yeğin bizlerle birlikte. Mehmet Bey, hoş geldiniz yakın plana.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Şimdi saldırının tüm detaylarını, tüm ortadaki masadaki her şeyi konuşacağız ama öncesinde bugün gazetelerde ikinci 11 Eylül başlıkları atılıyordu. Ne dersiniz, Boston'da yaşananlar benzer bir etki yaratır mı? Öyle başlayalım mı?
Şimdi tabii Boston'da yaşananlar 11 Eylül sonrasında ABD'de yaşanan ilk patlamalı saldırı olarak geçiyor. Dolayısıyla tabii ki Amerikan halkında bir endişe, psikolojik bir şaşkınlık veya şok oluşturması bekleniyor bunun. Fakat bir 11 Eylül büyüklüğünde bir saldırı değil bu. Arka arkaya patlayan iki adet bomba var ve ölü sayısı sınırlı, yaralı sayısı sınırlı. Hatta başkanın hızlı bir şekilde terörist bir saldırı olarak dahi nitelemediği bir saldırı. Dolayısıyla 11 Eylül gibi büyük bir etki oluşturacağını ben düşünmüyorum açıkçası ama mutlaka etkileri olacaktır. Hem Amerika Birleşik Devletleri'nin iç politikasında hem de Amerika Birleşik Devletleri'nin dış politikasında etkili olacaktır. Ne yönde etkili olacaktır bu? Saldırıyı yapan kişinin milliyeti, yani hangi ülkenin vatandaşı olduğu ve bu saldırının nereyle bağlantılı, hangi örgütle bağlantılı olmasıyla birlikte şekillenecektir diye düşünüyorum.
Özellikle Amerikan vatandaşı olması veya belirli ülkelerin vatandaşı olmaları konusunda henüz bir tablo ortada yok. Fakat bu konu gerçekten iç politikada da belirli konuların hareketlenmesine neden olabilir. Dış politikada da yine bazı konular var. Bunu ayrıntılı olarak belki sonrasında açabiliriz. Kısaca belki şu söylenebilir. Özellikle dış politika bağlamında Obama yönetiminin insansız hava araçlarıyla yaptığı saldırılar söz konusu. Bu çeşitli eleştirilere maruz kalıyordu. Fakat bu saldırıların yaptığı ülkelerden bir kökenli bir teröristin bu saldırıyı gerçekleşmiş olması Obama yönetimini meşru bir zemine çekebilecek bir olay olacaktır. Bunun bir Amerikan vatandaşı olması ise özellikle son dönemde tartışılan Amerikan vatandaşlarının bir targeted killing, yani hedefli bir saldırı, yargılanmadan öldürülmesi, terörist olması durumunda konusu gündeme gelebilir. Bu konuda farklı düzenlemeler yapılabilir. Dolayısıyla bunun karakterine bağlı olarak ben çeşitli etkilerinin olacağını düşünüyorum. Fakat bir 11 Eylül gibi bir Afganistan savaşı veya Irak gibi bir savaşı beraberinde getirebilecek, yani büyük çaplı bir askeri operasyonu beraberinde getirebilecek bir sonucu olacağı izlenimi oluşturmuyor bende bu haliyle.
Peki. Sayın Yayın, girişi yaptık. İzin verirseniz Sayın Kalaycıoğlu'na da hoş geldiniz diyelim. Onunla devam edelim. Sayın Kalaycıoğlu, hoş geldiniz yakın plana öncelikle. Bir canlı bağlantı var zannedersem Sayın Kalaycıoğlu, müsaadenizle Ankara'ya bağlanacağız. Ercan Gürses yanılmıyorsam canlı yayında Ercan.
Ahmet, evet, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, Amerikan Başkanı Barack Obama'ya bir taziye mesajı gönderdi. Boston'daki olay nedeniyle Başbakan Erdoğan taziye mesajında şiddet eylemlerinde yaşamlarını yitiren her can insanlığın vicdanında derin yara bırakmaktadır ifadesini kullandı. Saldırının sadece Amerika Birleşik Devletleri değil, tüm halkların huzurunu hedef aldığını belirtti Başbakan. 3 kişinin hayatını kaybettiği saldırıyı şiddetle kınadığını vurguladı. Erdoğan, Amerikan Başkanı Obama'ya hitaben kaleme aldığı taziye mesajında siz değerli dostuma ve Amerika Birleşik Devletleri halkına taziyelerimi iletiyor. Yaralılara acil şifalar diliyorum dedi. Mesajın ayrıntıları böyleydi Ahmet.
Peki Ercan Gürses'e teşekkür edelim. Ercan Gürses bize Başbakan Erdoğan'ın Başkan Obama'ya yazdığı taziye mesajını aktardı. Sayın Kalaycıoğlu ile devam edelim dilerseniz. Sayın Kalaycıoğlu, şimdi girişi yaptık Mehmet Yayın'la birlikte. Şimdi Obama'nın açıklaması, tabii herkes onun üzerinde gidiyor. Terör kelimesini kullanmadı. Terör saldırısı kelimesi kullanmadı. Bu ne anlama geliyor? Neden bu kadar önemli? Neden bu kadar konuşuluyor?
Şimdi bu konuyla ilgilenenler hemen terör olduğunu söylediler. Dolayısıyla ilgi çekiyor. Acaba başkanda onların bilmediği bir başka bilgi mi var diye merak ediliyor zannederim. Onun üzerine bu kadar tartışma yapılıyor. Ama başkanın açıklaması daha önceki 2001 senesindeki 9-11 olayında Bush'un açıklamasıyla karşılaştırılırsa çok farklı olduğunu göreceksiniz. Çünkü farklı bir başkan ve farklı bir Amerika Birleşik Devletleri var ortada. Sadece bu farklılıkları yansıtıyor. Yani olayların üzerine daha itidalle yaklaşan, özellikle Amerika Birleşik Devletleri ile birçok Müslüman çoğunluğu olan devletin arasındaki ilişkileri bozmamayı tercih eden, bunlardan bir yarar ummayan bir yönetim iktidarda. Onun o esprisine o havayı yansıtıyor Obama'nın yaklaşımı. O bakımdan farklılık var. Yani bundan 12 sene öncesiyle bugün arasında ciddi ciddi ölçülerde farklılık var. Tabii bir de olay Amerika Birleşik Devletleri'nde ikinci kere tekrarlandı. Fakat boyut itibariyle diğeri kadar büyük değil. O bakımdan da ilk de değil. Buna daha önce herhalde bir senaryo olarak hazırlanmışlardı. Bir şekilde onun da etkilerini görüyoruz zannederim.
Peki şimdi tabii herkes fail kim sorusunun yanıtını arıyor. Olağan şüphelilerden bahsediliyor. Fail içeride mi dışarıda mı? Şimdi içeriye bakınca silah lobilerini söyleyenler var. Silah yasasının değişmemesi için bastıranlar var deniyor. Vergi politikasına, Obama'nın vergi politikasına karşı bir sabotaj, bir saldırı olmuş olabilir deniyor. Dışarıya bakılıyor. Dışarıdaki Afganistan, Irak, o taraftaki gelişmelerle ilişkilendiriliyor. İçeriye bakan işte okul saldırılarına atıfta bulunanlar var. Siz şöyle bir teraziye koyduğunuzda hangi olağan şüpheli daha ağır basıyor?
Yani şu anda bir şey söylemek için çok erken çünkü her ülkede olduğu gibi Amerika Birleşik Devletleri'nde çok farklı siyasal düşünce çerçevesi içerisinde düşünen kimseler var. Dolayısıyla Oklahoma'da daha önce bir saldırı yapıldığında belki bizi izleyenler hatırlayacaklardır. Oradaki federal binaya bir saldırı vaki olduğunda bu 9-11 yani 2001'den önceydi 1990'larda. Dolayısıyla ilk defa böyle bir saldırı oluyordu ve hemen bunun bir terör saldırısı olduğunu ve Orta Doğu'dan kaynaklandığını söylediler. Arkasından kendilerinden birisi çıktı. Dolayısıyla böyle bir geçmişi de var olayın. Onun için bütün bunları göz önüne alırsanız FBI bir açıklama yapmadan bizim burada bir spekülasyona girmemizin bir mantığı yok. Yani şu aşamada en azından suçlu kim diye herhangi bir yorum yapmak bence fevkalade erken. Bir bilgimiz de yok zaten bu konuda. Onun için onların ne bulacağını gördükten sonra ancak yorum yapmamız lazım. Şu aşamada öyle bir yorum için biraz erken.
Anladım. Peki Mehmet Yeğin'le devam edelim. Şimdi Mehmet Bey, olan şüphelilerden bahsediyoruz dedik. Teker teker biraz irdeleyelim isterseniz. Dış tehditle başlayalım. Ne dersiniz? Afganistan'da yaşananlar içeriye bir mesaj olabilir mi?
Tabii burada bence çok farklı hedef alan çok farklı örgütler olabilir. Burada ama özellikle şu konuya belki dikkat çekmek gerektiğini düşünüyorum. Bunun illaki bir El-Kaide veya dışarıdan kaynaklı bir saldırı olduğu konusunda ısrarcı olmamak gerekiyor. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nde özellikle Obama'nın başkan seçilmesi sonrasında aşırı sağ ve radikallerin ciddi bir endişeye kapıldıkları, bir rahatsızlık duydukları ve bunun sonucunda da çeşitli radikal Hristiyanların saldırılarda bulunduklarını biz biliyoruz. Dolayısıyla bunun bir sonucu olabilir. Yani buradaki saldırı sadece bir Pakistan'dan veya ki Pakistan Taliban'ı bununla ilgili bir sorumluluğu olmadığını açıkladı bildiğim kadarıyla.
Anladım. Sayın
Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri içerisinde de farklı taraflarda şey yapılabilir.
Yeğin, pardon. Bir müsaade ederseniz, Sayın Yeğin.
Buyurun.
Bir müsaade ederseniz İran'da yaşanan depremle ilgili önemli gelişmeler var. Bir haber merkezine dönelim, ardından devam edelim.
O bilgileri hemen toparlamaya